Bana bakın lan aşağılık mahlukat. Bu gördüğünüz kokoreççi var ya, bu şehrin en mübarek adamıdır. Anladınız mı? Taş kafalılar. Muhtereme saygıda asla kusur edilmeyecek. Kendisi ihtimamla korunacak. Eğer kılına bir zarar gelirse, hani olur da kazara burnu falan kanarsa, işte o zaman Tombalacı Mehmet sizlere çok ama çok kızar. İyi akşamlar muhterem.
İyi akşamlar beyim. Afiyet olsun. Yine bekleriz beyim. Güle güle. Güle güle. Güle güle.
Aman usta, gözünü seveyim, yakarsın bizi.
Tamam tamam, bir şey yok, tamam. İyi akşamlar beyim.